Evliliğim boyunca annemle görüşmem bile yasaktı. Birini narsist olarak etiketlemek istemezdim ama yaşadıklarımın başka bir açıklamasını bulamıyorum. Yaklaşık 1,5 yıl birliktelikten sonra evlendik. Ama bu evlilik benim isteğimle değil, onun ailesinin baskısıyla hızlandı. Düğün istemedim, gerek yok istemiyorum dedim, zorla yaptılar. Bohça istemedim, bu devirde ne bohçası dedim, zorla getirdiler. Yetmedi, bizden de ne zaman bohça getireceksiniz çevremdekilere göstereceğim diye bohça istediler. O süreçte şunu çok net fark ettim. Benim fikrim kimsenin umurunda değildi. Seçtiğim nişan elbisesi bile problem oldu. Arkadaşlarıma göre bu çok günlük dediler. İstersen daha abartılı bir şey seçelim diye zorla değiştirmeye kalktılar. İşlerine gelince her şey adetti. Yok erkek tarafı gelini istediği mağazaya götürürmüş. Yok kızı oradan seçmek zorundaymış. Benim istediğim yerden mobilya almam bile sorun oldu. Böyle adet mi olur dediler. Ama en ilginci neydi biliyor musun? Evlendiğim kişi o süreçte hep benim yanımdaymış gibi davranıyordu. Sanki beni savunuyordu, sanki beni anlıyordu. Meğer o sadece susuyormuş ve asıl hikaye evlendikten sonra başlıyormuş. Daha evliliğimin ikinci haftasıydı ve teyzem çok hastaydı. Mecburen 2 günlüğüne şehir dışına çıktım ve kıyametler koptu. Bize sormadan nasıl gidersin? Nasıl şehir dışına çıkarsın? Annesinin ağzından aklıma kazınan, burada yazamayacağım kadar ağır küfürler döküldü. O an ilk defa şunu düşündüm. Ben yanlış bir şey yapmadım ama suçlu gibi hissettiriliyorum. Sonra fark ettim, evde bambaşka biri vardı. Takıntılı, kontrolcü, sınır tanımayan. Ben bir eşya alırken anneme danışırım. Bu onları delirtmeye başladı. Anneni karıştırma. Annen neden bu kadar yanında? Annenle bu kadar konuşmanı istemiyoruz. Annemle aramda sanki görünmez bir savaş vardı ve ben bu savaşın ortasında kalmıştım. 2 aylık evliliğimiz boyunca her gün kavga, her gün bağırış, her gün aynı cümle. Sen bu eve gelin geldin, sen bize uymak zorundasın. Telefonlarıma baktı, annemle kaç dakika konuştuğumu saydı, mesajlarımı kontrol etti. Bana ait hiçbir alan kalmadı. Bir gün gitmek istediği başka bir şehirden bahsetti ve şunu söyledi. Gerekirse evliliği de göze alırım, giderim. Seninle ya da sensiz. O an anladım. Bu evlilikte ben eş değildim. Ben sadece uyum sağlaması beklenen biriydim. Ve evet, yaşadığım her şeyi mesajlarıyla, konuşmalarıyla mahkemeye sundum. Çünkü bazen susmak değil, konuşmak kurtarıyor. Sizce burada bu evliliği bitirerek doğru mu yapmışım, yoksa zamanla düzelir miydi?